2. Abdülhamit Han sarayında o kadar bunalmıştı ki, İslam alimlerinden Reşid Efendi'yi yanına çağırıp dert yandı. Sağım solum casus dolu, aşçım, şoförüm bile casus. Hepsini fark ettim ama çok yoruldum diyerek hüzünlendi. Peki, bu iki kişi arasındaki konuşmayı biz nereden biliyoruz? Arminius Vambery sayesinde. Kendisi Macar asıllı Yahudi bir gezgin ve aynı zamanda bir Türkologtu. Tam 11 ila 12 dili akıcı bir şekilde konuşabiliyordu. Vambery, Kuzey Afrika'da şeyh, Afganistan'da baş molla, Orta Asya'da kadı, hatta Anadolu'da tarikat lideri olacak kadar İslam dinine hakimdi. İlginç hedeflerinden biri de Türk soylu toplumları bir araya getirmekti ve Turancılık fikrini ilk ortaya atan da kendisiydi. Vambery'nin Macar olması ve Macarların Türk kökenli olduğu inancı, bu görüşünün temel sebebiydi. Vambery aynı zamanda İngiliz ajanıydı. Casuslukta o kadar usta birisiydi ki, İslam alimleriyle fıkıh tartışmaları bile yapabiliyordu. Bu yeteneği ona sultanla tanışma fırsatı verdi ve bu sayede sarayda İngilizlere istihbarat sağladı. Hatta bununla kalmayıp Hindistan'a giderek Ruslara karşı Hintlileri organize etti. Abdülhamit Han ile olan iyi ilişkileri sayesinde, bugünkü İsrail'in fikir babası olan Theodor Herzl'in sultanla görüşmesini ayarlayan da yine kendisiydi ya da Derviş Reşit Efendi'ydi. Ne de olsa o bir din bilginiydi. Vambery, Musevi olmasına rağmen ateistti ancak Siyonizmi destekliyordu. Peki, tüm bunları nereden öğrendik? Bizzat kendisinin yazdığı Bir Sahte Dervişin Orta Asya'da Seyahati adlı kitabından. Sonuç olarak, sultanın kaygıları fazlasıyla yerindeydi. Gerçekten de bu kadar çok casusla mücadele etmek zorunda kalmıştı.